Covid-19 sonrası dünyayı ve Türkiye'yi neler bekliyor? 2021-2030 analizleri. Dijital kimlik kazanımı. Sosyal, ekonomik ve demokratik aktivitelerin içerisinde yer alabilmek için bir ülkenin kimliğine sahip olmanız gerekmektedir. Yoksa başka şekillerde de isimlendirilse bile vatansız ya da kimliksiz olarak anılırsınız. Sosyal medya kullanmak için bile her seferinde kısa tanımlı bir kimlik yaratmak durumundasınız. Yoksa hiçbir sistem size hizmetlerini bugün bile kullandırmamaktadır. Hatta büyük sosyal medya araçlarında oluşturduğunuz kimlikleriniz ile alışveriş bile yapabiliyorsunuz. Çok değil, bundan 30 yıl önce size kredi kartlarınızın bilgilerini internet denen bir araç içerisinde paylaşarak kullanacaksınız dense sanırım çoğu insan ben paramı cüzdanımdan çıkartır veririm, o tip sistemleri kullanmam derdi. Ama bugün dijital kimliklerimiz bile tek başına ekonomik değer yaratıyor. Etkileşimlerimizden para kazanılıyor ya da para kazanıyoruz. İş başvurusu yapabiliyoruz, oy kullanabiliyoruz. Trafikte ehliyetimiz kontrol edildiğinde bütün adli geçmişimiz polis tarafından izlenebiliyor. İşin ilginç yanı şu. Biz Türkiye'de Suriyeli göçmenler geldiğinde bile hissetmedik fakat devletimiz milyonlarcasına kimlik verdi. Yani ülkemizin mültecisi bile kimlikli, ama Dünya Bankası'na göre şu anda dünyada dijital kimliği olmayan 1.8 milyar insan bulunmaktadır. Bu rakam dünya nüfusunun yaklaşık 1/4'üne denk gelmekte ve yine Dünya Bankası'na göre bu insanlar dijital kimliğe sahip olsalardı farklı türlerdeki insan kaçakçılığı ya da kölelik gibi can sıkıcı başlıkların yanında güvenceye sahip olabilirlerdi. Tabii ben bu görüşe bir noktaya kadar katılıyor ama önemli bir kısmına da katılmıyorum. Çünkü dijital kimlik noktasında ulaşabileceğiniz en basit iki dijital kimlik üreticisi günümüzde Facebook ve Google'dır. Bu yayını da bir Google ürünü üzerinden yani YouTube üzerinden izlemektesiniz. Peki Facebook ve Google'a ne kadar güvenebiliriz? Bu tip firmaların arka plandaki yatırımcıları genelde şirketin sahibi olarak görünen figürün haricinde en fazla 5 kişi. Çin'de de durum aynı. Facebook'un 2021 yılında çıkartacağı akıllı gözlüğe bir de bu açıdan bakmayı deneyin.
Zamanla gözlüklerin içerisinde veriler vücudumuza enjekte edilerek organik gözetleme bilgisayarları anlık olarak bizim bütün vücut fonksiyonlarımızı takip edebilecek. Yani gözlükle başlayacağız ama ilerisi için planlanan çok fazla metot şu anda hazırlanmakta. Çok geç olmadan Türkiye olarak biz de bu konularda çalışmaya başlamalıyız. Ama gördüğüm kadarıyla bu konulardaki çalışmalar sadece harp sanayi ile ilgili ve son kullanıcıya ulaştırılabilecek ürünler tüketici ile buluşturulamıyor. Yani geliştirilen teknolojileri piyasa ekonomisindeki alıcılarla hızla buluşturmamız gerekmektedir. Peki geleceğe güvenli bir şekilde nasıl adapte olabiliriz? Biraz düşünelim. İşte bu noktada yapılabilecek ilk şey kişisel veri bankalarına sahip olmaktır. Aynen bir banka gibi kendi bilgi kasanızın olduğu bir server düşünün. Ve bu server içerisinden belirli verilerinizi paylaşacaksınız. Tabii bu veriler neler diyeceksiniz ki bence bunu da sormalısınız. Sadece sosyal medya verileri değil, finansal bilgileriniz, sağlık kayıtlarınız, devlet ile ilişkinizi düzenlediğiniz dijital verileriniz, bu bilgilerin içerisinde farklı konu başlıklarında bulunan her türlü taşınmaz da bu konunun içerisinde yer alabilir. Tabii bu durumda büyük hizmet sağlayıcılarının yaptığı tanımlama, doğrulama ve yetkilendirme, onaylama hizmetini sizlerin yönetmesi gerekecek. Şu anda dev firmalar sizin adınıza bu işi yapıyor ve aslında bedava gibi görünen bütün hizmetleri için sizin verilerinizi topluyorlar. Bakın, Facebook ve Google yokken bu tip verilerinizi sadece sayısal kimliğe sahip olduğunuz devletiniz ya da devletinizden izin alarak ve denetleyerek hizmet veren bankanız bilebilirdi. Günümüzde işler değişti ama bu da yetmeyecek. Önümüzdeki 10 yılda sıfırlanmış tüm alışkanlıkların sıfırlandıktan sonra bile tekrar tekrar sıfırlandığına hızlı şekilde şahit olacaksınız. Yani kişisel bilgilerinizin gizliliği ve aslında sivil özgürlükleriniz bir kez daha ve bir kez daha işgal edilecek. Tabii dijital hizmetler oldukça fazla konuda işimizi kolaylaştırıyor. Ve işin bu kısmından vazgeçersek modern yaşama uyumlu bir hayat sürdürmek ne hız, ne sosyal inanış, ne de ekonomik olarak mümkün olmayabilir. Peki ne yapılır diye düşündüğümde DataWift isminde bir firmaya rastladım. Bu firma kendi doğrulama algoritmasına sahip kişiselleştirilmiş dijital serverlar kiralamakta.
Siz de bu firmanın ya da buna benzer firmaların, ki araştırırsanız başkalarını da bulabilirsiniz, hizmeti sayesinde onaylanmış bir dijital kimliğe sahip olabiliyorsunuz. Dolayısıyla sizin bilginize ihtiyaç duyan dijital bir firma sizin her seferinde girdiğiniz bilgilere değil, kiraladığınız server içerisindeki dijital ya da bir başka deyişle kripto kimliğinize ulaşarak sizi hizmetlerinden faydalanmanız için izin sahibi yapabiliyor. Mesela bugün herkesin kendi kişisel veri sunucusu olsaydı ve bu sunucularda Covid-19 test sonucunuz bulunsaydı aslında küresel anlamda daha güvenli yolculuk etme şansınız olurdu. Peki diyeceksiniz ki bu çalışmanın örneği olarak verdiğiniz kodlama sistemi HES sistemine denk gelmiyor mu? Tam olarak değil. Bir kere bu veri bütünü uluslararası olarak çalışabilir ve dijital kimliği olmayan insanları da, yani aslında kastettiğim 1.8 milyar dijital hukuka ulaşamayan insanı da kapsayabilir. Tabii bu kadar şeyi söyledikten sonra başka sorular da sorabilirsiniz. Barış Bey, bu sistemde bir firmanın değil mi? Yani o firma özel verilerimize ulaşamaz mı? Eğer blockchain kriptosu yani şifrelemesi kullanılırsa hayır. Sadece kripto şifresini geliştiren ana kuvvet bu şansa sahip olabilir. O bile bu bilgilere ulaşsa da illegal şekilde kullanma noktasında oldukça büyük bir politik risk almak durumunda kalır ki bence normal şartlarda kimse buna öncelikle tenezzül etmez. Yani aslında hem Google hem de Facebook'tan daha güvenli bir veri barındırma sistemine sahip olabilirsiniz. En azından verileriniz parayı ödeyene satılmaz. Peki Türkiye ne yapmalı? Türkiye Cumhuriyeti e-devlet hizmetleriyle oldukça iyi bir noktaya geldi. Ama yeterli olduğunu düşünmüyorum. Durmadan ilerlemeliyiz. Eninde sonunda bir merkez benim bilgilerime sahip olacaksa bu benim kendi devletim olsun isterim. Ama tabii hangi şartlarla? Tabii ki yerli yazılım, yerli şifreleme, yerli koruma sistemlerinin güvenliği altında yerli hardware kullanıyor olmamız gerekiyor. Diğer yandan Türkiye hem kendi sistemlerini geliştirmeli ve tecrübelerini de hızla diğer dost ülkelere sunmalı. Ve o ülkelerin dijital kripto kimlik uygulamalarını da kendisi kurmalıdır. Bunun haricinde daha önce de söylediğim gibi gerekirse dünyada dijital kimliği olmayan 1.8 milyar insanın dijital kimlik çalışmasını şu anda nasıl olabilir diye düşünebilirsiniz ama Türkiye Cumhuriyeti hizmet olarak sağlamalıdır. Eğer biz sağlayamazsak sağlamayı düşünen uluslararası firmalar ve tabii ki çok kuvvetli devletler var. Bakın, İşte size bir fırsat. Eğer gerçekten üst siklet bir devlet olmak istiyorsak bu tip noktalara hızla uyanmalı ve kaynak aktarımı yapmalıyız. Tabii bu noktada tam bağımsız düşünce kuruluşlarımızın olmasının bu tip fırsatları görmede elimizi güçlendireceği gerçeğini de es geçmemeliyiz. Dünyada taşınabilir kuantum bilgisayarlarının en geç 2023'e kadar çıkacağını tahmin etmekteyim. Dahası bu bilgisayarlar bulut üzerinden gerçek zamanlı olarak birbirlerine bağlanacak ve veri işleyebilecek. Yani bundan 10 yıl sonra, en geç 10 yıl sonra birbirine bağlı bir kuantum işlem kapasitesi bireylerin elinde olduğunda devlet yapımızı bile, bakın bile diyorum, tekrar gözden geçirmemiz gerekebilir ve o günde elinizde ya milli ürünleriniz vardır ya da yoktur. Eğer bu olmazsa her bireyin, her vatandaşımızın dijital kimlik bilgisinin eşgüdümlenmesinde ve yönetilmesinde problem yaşarız. Eğer bu altyapı elinizde olmazsa dünyanın en güçlü ordusuna sahip olmanız bile ülkenizi korumanız için artık yeterli olmayacaktır. Bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenin. Her beğeniniz ve her aboneliğiniz bizim yeni içerik üretmemiz için bizlere büyük bir motivasyon kaynağı yaratıyor. Yeni bir programda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.